Şunu kapatalım. Selam beyler, nasılsınız? Ben iyiyim. Mikrofonu ağzımı soktum. Sesim inşallah bu sefer net gelir. Şimdi evet, bu yeni karakter çizmeye çalıştım. Açıkçası güzel durduğuna inanıyorum. Yani sizin fikrinizi bilmiyorum. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz ki büyük bir ihtimal yani ben bu fikirle uymayabilirim. Yani kendimden o kadar da emin değilim. Yani çok uymuyorum. Niye ben sürekli yani diyorum lan? Neyse. İşte kanal fotoğrafını falan da değiştirdim. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Yani. Oyun videosu çekerken bunu facecam gibi bir kenara yerleştirme gibi akıllı şey bir fikir geldi. Belki yaparım, bilmiyorum. Yani. O yüzden arada böyle kendi karakterimi çizdim falan. Bu gözükebilir bu karakter. Yani bazen gözükmez, bazen gözükebilir. Karakter için farklı haller çizdim. Yani öyle takılıyor. Belki karaktere hikaye falan da eklerim. Yani öyle. Bay bay. Ha bir de söylemeyi unuttum. Uzun süredir video atmıyorum. Bunun için özür dilerim ama yani bazı programlar bozuldu. İşte PowerPoint'i sildikten sonra bulmam iki ayımı aldı. İşte bir ayımı pardon ya, 2 ay diyorum. Ben bir yıl diyecektim, sonra 2 ay dedim, bir ay. Şey hani bir yıl geçti ya ha, neyse. O yüzden yani belki böyle koyabilirim. Lan ikinci şeyi niye tekrar, işte ilk söylediğim şeyi niye tekrar ediyorum ya. Neyse. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Like de atabilirsiniz isterseniz. Yorum yazarsanız kalp atarım. Yani bye bye.